Faridin Hayatı 2. Allah, ne yapıyorsunuz koyunlar? Allah, yardım edin. Ayak geliyor. Oh, kaçın şöyle. Oh. Oh. Allah. Pf. Aa, robot oldum, uçabiliyorum. Ay gideceğim. Allah. Pf. Oh. Merhaba uçak. Ben gideyim. Top alayım. Puh. Oh. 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 Çıkır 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 çıkır, yardım et. Çıkır çıkır çıkır. Teşekkürler ateş için. Çıkır çıkır çıkır. Lan sen de kimsin? Gel buraya. Yakalayamadım. Gördüm buradan. Allah. Çarptım ya, kafam çok ağrıyor. Çok da yorgunum. Uy. Bu ne ya? Oh, ne oldu ya? Uf, kafam da çok ağrıyor. Uf, şuradan gideyim. Koş koş koş. Çiftliğimi bulmam lazım.